Merhaba, ben Avukat Fatma Işık. İzmir Barosu'na bağlı olarak avukatlık yapmaktayım. Bugün size afet hukuku ve delil tespiti konusunda bilgilendirme yapacağım. Doğal afetler sonucunda ev ve dükkan gibi yapılar, otomobil ve kamyon gibi araçlar, yapılar içerisinde bulunan eşyalar maddi zarara uğrayabilir ve bu nedenle kişilerin zararlarının giderilmesi için idarelere veya özel kişilere karşı tazminat talebinde bulunulabilirler. Ancak ivedilikle taşınmaz ve taşınır mallardaki zararın tespit edilememesi afetzedelere hak kaybına uğratabilir. Doğal afetler nedeniyle oluşan zararlar hakkında açılan veya ileride açılacak tazminat davalarında hak kaybına uğramamak için delil tespiti yapılması önemlidir. Bu koruma, Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun 400. maddesinde düzenlenen delil tespiti kurumu ile sağlanmaktadır. Delil tespiti, taraflar arasında görülmekte olan bir davada henüz inceleme sırası gelmemiş yahut ileride açılacak olan bir davada ileri sürülecek bir vakanın tespiti amacıyla keşif, bilirkişi incelemesi veya tanık dinletilmesi amacıyla başvurulan bir hukuki korumadır. Deprem ve diğer doğal afetler esnasında meydana gelen karışıklık sebebiyle enkazların hızlı ve gelişigüzel şekilde kaldırılması ihtimal dahilinde olup delilin hemen tespit edilememesi halinde kaybolacağı yahut ileri sürülmesinin önemli ölçüde zorlaşacağı açık olduğundan afetzedelerin delil tespiti yaptırmasında hukuki yararı bulunmaktadır. Afetzedelerin açabilecekleri tazminat davalarına esas olmak ve delil teşkil etmek üzere hasarlı mallarının bulunduğu yerdeki sulh hukuk veya asıl davada hangi mahkeme görevli olacak idiyse mahkemeye yazılı yahut mahkeme kalemine yapılacak sözlü başvurunun tutanağa geçirilmesi ile delil tespiti talebinde bulunması mümkündür. 4359 sayılı kanun ile getirilen düzenleme ile ölüm, gayiplik veya yaralanma gibi nedenlerle delil tespiti yaptıramayacak durumda olanların eşleri ile 3. dereceye kadar olan kan veya sıhri hısımları da delil tespiti isteminde bulunabilirler. Doğal afet bölgelerinde avukatlar vekaletname verme şartı aranmaksızın istem sahiplerince verilen yetki belgesiyle kayıtlı bulundukları baro tarafından düzenlenen kimlik belgesini ibraz etmek suretiyle delil tespiti talebinde bulunabilirler. Enkaz halindeki binaların veya hasar gören araç ve diğer eşyaların delil tespiti yapılmadan kaldırılmış olması veya başkaca bir sebeple delil tespiti yaptırmanın mümkün olmaması halinde mevzuata göre yetkilendirilen kurum ve kuruluşlarca düzenlenmiş olan hasar tespit raporlarına da açılacak tazminat davalarına delil olarak dayanmak mümkündür. Yine emsal hasar tespit raporlarına da delil olarak dayanılabilir.